Cömertliği, alçak gönüllülüğü ve adaletiyle tarihte iz bırakmış olan Emevî halifesi Ömer bin Abdülaziz'in parmağında çok kıymetli bir yüzük taşı bulunuyordu. Sarraflar bu yüzüğe değer biçmekten aciz kalmışlardı. Öyle ki dünyayı aydınlatan o yıldızı geceleyin görenler onu gündüz aydınlığından yapılmış bir inci sanırlardı. Günün birinde memlekette büyük bir kıtlık baş gösterdi. Halkın parlak bir mehtabı andıran aydınlık yüzü ince hilale dönüştü. Adil halife halkında rahat ve huzur göremeyince tek başına kudret içinde keyif sürmeyi insanlığına yediremedi. İnsan halkının damağındaki zehri görür de boğazından tatlı su geçer mi? Yüce hükümdar fakir ve yetimlere acıdı. Yüzüğünün gümüş para karşılığında satılmasını emretti. Elde ettiği paranın tamamını da yoksullara, muhtaçlara ve dervişlere dağıttı. Halifenin bu değerli yüzüğünün satıldığını duyanlar, onun hakkında tuhaf şeyler söylediler, dedikodu yaptılar, hatta onu ayıpladılar. Böyle kıymetli bir taş bir daha ele geçmez. Halife hata etti, o değerli yüzüğü satmayacaktı dediler. Halife Ömer bunu duyunca ağladı. Gözyaşları bal mumu gibi sararan yanaklarından aşağı süzülürken şöyle dedi: Halkın kalbi yoksullukla perişan iken sultanın süs hevesinde bulunması kötü bir davranıştır. Ben taşsız bir yüzük takabilirim ama halkımın acı çekmesine gönlüm razı değil. Halkının rahatını kendi rahatına tercih eden kimseye ne mutlu. Vicdanlı insanlar başkalarını üzerek elde edilen zevklere rağbet etmez. Sultan yatağında rahatça uyurken fakirin huzurla yatacağını zannetme. Aksine o gecelerini uyanık geçirirse halk rahat ve huzurla uyur.